Trajik Başarı Türk Dil Reformu üzerine notlar. Geoffrey Lewis'in Trajik Başarı Türk Dil Reformu eserinden notlara devam ediyoruz. Tercüme eden Mehmet Fatih Uslu, Gelenek Yayınları, İstanbul, iki bin dört. Okuyucu benim söylemeye çalıştığım şeyin, etimolojinin amatörlere göre bir oyun olmadığı düşüncesi olduğunu düşünebilir. Ancak etimoloji, başkaları için bilimken, amatörlere göre tastamam bir oyundur. S altmış beş. yirmi beş Haziran'da Eğitim Bakanı, Büyük Millet Meclisi'ne bu kuruma, Dil Encümeni, bütçeden sadece bir lira tahsis edildiğini söyledi. Korkmaz bin dokuz yüz doksan iki, iki yüz elli iki üç. Mustafa Kemal on iki Haziran bin dokuz yüz otuz iki'de de Türk Dili Tetkik Cemiyeti'ni kurdu. S altmış beş. Kurumun meydana getirilmesinde dört kişinin telkini olduğu söylenir. Samih Rifat, Ruşen Eşref, Celal Sahir ve Yakup Kadri. Doğan bin dokuz yüz seksen dört, yirmi beş, bu yeni örgütlenmenin ön saflarında tasfiyeciler, sonradan özleştirmeciler vardır. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz iki'de Diyanet İşleri Başkanlığı tüm cami ve mescit hademelerine ezanın Arapça yerine Türkçe okunması için kendilerini hazırlamaları yolunda bir talimat vermiştir. Aşağıdaki, okunulması talimatı verilen metindir. Tanrı uludur. Şüphesiz bilirim bildiririm. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim bildiririm. Tanrı'nın elçisidir Muhammed. Haydin namaza. Haydin felha. Namaz uykudan hayırlıdır. Tanrı uludur. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. S altmış altı. dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz üçte kullanımı uygunsuz bulunan tüm Arapça ve Farsça sözcüklerin Türkçe eşlerinin bulunmasının kolay olmayacağı aşikar hale geldiğinde, hakimiyetki milliye halk arasında şu an kullanılan tüm sözcüklerin kökenlerine bakılmaksızın Türkçe sayılacağını ilan etti. Bu duyarlı tedbirin, reformcular üzerinde çok az etkisi olabilirdi ya da Arapça sözcükler için Türkçe kök bilgileri bulmak çabasıyla vakit kaybetmeyeceklerdi. Herkesin etimoloji oyununda kendine özgü bir yolu vardı. Aslında dil meselesinde tarihe, sosyolojiye ve insan psikolojisine uygun en M K L tavır budur. Keşke bu tavır ve bakış öylece devam etseydi. Atuçu. Yuh artık. Türkçe bir Hindoruvrupa diliymiş. Birinci Türk Dili Kurultayı Dolmabahçe Sarayı'nın büyük toplantı salonunda yirmi altı Eylül ile beş Ekim bin dokuz yüz otuz iki tarihleri arasında toplandı. Kurultaya sunulan otuz bildiri içinde dokuzu Türkçenin diğer dillerle ilişkisi üzerineydi. Konuşmacılardan biri yazısını adlandırırken oldukça ileri gitmişti.
Türk Filolojisi, Türkçe bir Hindoruvrupa dilidir. Dilemre bin dokuz yüz otuz üç, S altmış yedi. Türkçe mevzuunda fikirler Arap saçı. Önceden Türk kökleri Arap dilini nasıl doğurmuş başlıklı bir makale yayınlamış, Hakimiyetki Milliye, dört Mart bin dokuz yüz otuz üç, Levent bin dokuz yüz yetmiş iki, dört yüz otuz, olan Naim Hazım, Türk ve Sami dilleri arasındaki akrabalığa dair bir bildiri, Onat bin dokuz yüz otuz beş, sunmuş ve bin dokuz yüz otuz altıdaki üçüncü kurultayda yine sadece Arapça ile olan akrabalık ilişkisine, bu sefer güneş dil teorisinin ışığı altında dönmüştür. Onat bin dokuz yüz otuz yedi. Bu noktada yapılabilecek en nazik yorum, tezini kanıtlamakta başarısız olduğu için ayıplanmaması gerektiğidir. Bir dil adamı değil, avukat olan Yusuf Ziya Özer ise Afrodit, Aprodite, sözcüğünün aslını Avrata sözcüğünde bulmuş ve ikinci kurultayda, Fince'yi de dahil ederek, Türkçe ve Uraljaltay dilleri arasındaki akrabalık üzerine konuşmuştu. S altmış sekiz. Aynı Yusuf Ziya, anayasa avukatı Ali Fuat Başgil'in bir anısında da karşımıza çıkmaktadır. Hiç unutmam. bin dokuz yüz otuz beş yazında bir gün, Ada vapurunda rahmetli Eskişehir mebusu Yusuf Ziya Hoca ile buluştuktu. Ankara'dan geldiğini ve beş yüz sahifelik bir eser hazırlamakta olduğunu söyledi. Neye dair diye sordum. Arapçanın Türkçeden çıkma olduğuna dairmiş. Bir de misil verdi. Meseli Firavun kelimesi Arapça sanılır. Halbuki Türkçedir ve burun kelimesinden çıkmadır. Burun, insanın önünde, çıkıntı yapan bir uzuvdur. Hükümdar da cemiyetin önünde giden bir şahsiyet olduğu için, Mısır'da buna burun denilmiş, kelime zamanlar içinde kullanılarak nihayet Firavun olmuş. Üstad hakikaten uydurmacılık hastalığından kurtulamayarak Allah'ın rahmetine kavuştu. Erer, bin dokuz yüz yetmiş üç, yüz seksen altı yedi, S altmış sekiz. bin dokuz yüz otuz ikiye tekrar dönersek, kurum yönetmelikleri iki amaç ortaya koyuyordu. Kurultay bin dokuz yüz otuz iki, dört yüz otuz yedi Üzgün yüz Türk dilinin öz güzelliğini ve zenginliğini meydana çıkarmak, Türk dilini dünya dilleri arasında değerine yaraşır yüksekliğe eriştirmek. Kurultay tarafından seçilen Genel Merkez Heyeti öncelik verilecek görevler hakkında aşağıdaki talimatı yayınladı. bir. Halk dilinde ve eski kitaplarda bulunan Türk dili hazinelerini toplayıp ortaya koyma. iki. Türkçede söz yaratma yollarını belli etmek ve bunları işleterek Türk köklerinden türlü sözler çıkarmak. üç. Türkçede, hele yazı dilinde, çok kullanılan yabancı kökten sözler yerine konabilecek öz Türkçe sözleri ortaya koymak ve bunları yaymak. Söz Derleme Dergisi I bin dokuz yüz otuz dokuz elli iki, I yedi sekiz, S altmış sekiz altmış dokuz, ikinci ve üçüncü madde, ileride tasfiyecilik, uydurmacılık adı verilecek olan faaliyetin temelini teşkil etmektedir. Atuçu. Dil reformunun gerçek hedefi. Osmanlıcayı yeneceğiz.
Birinci kurultayın kapanışının akşamında Atatürk'ün masasının çevresinde büyük bir mutluluk ve neşe vardır. Bizzat kendisi şöyle demektedir: Osmanlıcayı yeneceğiz. Türk dili Türk ulusu gibi özgür ve başına buyruk bir dil olacak ve bir onunla uygarlık acununa birden ve toptan gireceğiz. Tankut bin dokuz yüz altmış üç, yüz on altı, on yedi, S altmış dokuz. Söz buydu ama Arapça Farsça kökenli kelimelere karşı gösterilen hassasiyet, hiçbir zaman batıdan gelen kelimelere karşı gösterilmedi. Atuçu. Not. Bazı ara başlıklar ve vurgular bize aittir.